Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte rehberin 2. bölümündeyiz. Görmüş olduğunuz gibi kasabanın ortasındayız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Robin'in baltasının kayıp olduğunu bize söylüyor. Hemen bize mektup yolluyor arkadaşlar. Ben de hemen onun nerede olduğunu size göstereceğim arkadaşlar. İkinci bölümümüz bu arkadaşlar. Hemen videoya geçelim ama videoya geçmeden önce bir like atıp abone olursanız güzel olur. Beni sevindirmiş olursunuz. Bana destek olmuş olursunuz. Neyse arkadaşlar, konuyu uzatmadan hemen gidelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hemen Marnie'nin çiftliğinin yanına geldik. Burada sahne de var. Neyse arkadaşlar. Hemen geldik arkadaşlar. Hemen alt kısma geliyoruz. Böyle geliyoruz. Biliyorsunuz bu kısımda soğanlar da toplanıyor arkadaşlar. Başta gerçekten size para kaynağı oluyor. Yani onu da söylemeden geçmeyeyim arkadaşlar. Gerçekten onları da başta toplayın arkadaşlar. Gerçekten size güzel bir para sağlıyorlar. Yani bir sürü bir sürü var zaten arkadaşlar. İsterseniz toplayabilirsiniz arkadaşlar. Neyse Robin'in kayıp baltası burada arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi eğer ki bulmak istiyorsanız hemen zaten burada size gösteriyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ayrıca şey yaptığınızda, onu tamamladığınızda size 250 altın veriyor sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Hemen aldım, görmüş olduğunuz gibi diyor ki kayıp balta bulundu ve Robin diyor arkadaşlar. Ben de hemen Robin'in evinin orasına gidiyorum arkadaşlar. Hemen ona veriyorum arkadaşlar. Bugün cuma, belki çalışmaz. Cuma günü çalışıyor muydu? Ben de hatırlamıyorum arkadaşlar. Neyse ben hemen Robin'in evinin yanına gidiyorum arkadaşlar. Sonra videoyu tekrar başlatıyorum efendim. Görmüş olduğunuz gibi hemen geldim arkadaşlar. Robin'e kayıp baltasını alıyorum elime ve veriyorum arkadaşlar. Diyor ki hey, baltamı bulmuşsun. İçim rahatladı. Diğer baltamla az kalsın parmağımı kesecektim. Teşekkür ederim diyor. Ve bize hemen 250 altın veriyor. Burada 250 altın alabilirsiniz arkadaşlar. Bunu size bugün gösterdim arkadaşlar. Hemen videoyu bitirelim ama videoyu bitirmeden önce arkadaşlar bir like atıp abone olun arkadaşlar. Bana like atıp abone olursanız bana destek olmuş olursunuz. Beni sevindirmiş olursunuz. Lütfen like atıp abone olursanız olun arkadaşlar. Neyse fazla konuyu uzatmadan herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın.